Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Şu su hazneli mopu aldığımdan beri duvarlar silinir mi diye soranlar vardı. Bu mopun denemesi ve kurulumunu yaptıktan sonra duvarlarımı dedim ki deneyeyim. Ben denerken bütün evin duvarlarını sildim. Deneme yaparken ben <laughs> her şeye çok dikkat ettiğim için o yüzden gayet rahat bir şekilde sizlere bahsediyorum. Her şekilde bu mopu denedim. Yani duvarlarda denedim, yerlerde denedim. Nasıl leke bırakıyor, nasıl leke bırakmıyor onu denedim. Her şeyle denemiş oldum. Bu mopu aldıktan sonra şu mopun fiyatını arttırmışlar ya. Ben gerçekten bu satıcıları anlamıyorum. Ya bırakın uygun fiyatlı kalsın ki herkes alsın ki daha çok satışlarınız olsun. Ben bunu yetmiş dokuz küsür liraya almıştım. Ben videoyu paylaştım. Ürün stokta kalmamış. Ürün stokta kalmadıktan sonra bir baktım ki mopun fiyatı yüz lira. Bana sonra Emine Hanım mopun fiyatı artmış. Baktım stokta yok. Ondan dedim artmıştır. Ama gerçekten mopun fiyatı artmış. Üzülerek söylüyorum ki arttırmışlar yani. Bendeki şuydu. Spin mop diye geçiyor sanırım. Altı şöyle üç tane artı yedek bezi ve bununla beraber dört tane var. Bu yumuşak olan, diğerleri daha sert olan. Yani bunu evi mesela silerken bütün evi iki ya da üç mopla gayet iyi bir şekilde siliyorum. Hiçbir problem olmuyor. Su akıtmıyor. Hala akıtmıyor. Kaç aydır kullanıyorum. Vallahi hiçbir fikrim yok. İçine sirke de koydum. Parlatıcı da koydum. Yani onlarla da sildim. Şimdi duvarları normalde ben çünkü parlatıcıyla siliyorum. Ya da işte böyle rutubet tarzı bir şey varsa beyaz sirkeyle siliyorum. Küf oluşmuş ya da böyle işte rutubetten dolayı kararmalar olduğu zaman ben bulaşık makine parlatıcısıyla siliyorum ya da beyaz sirkeyle siliyorum. Aklınıza bulunsun. Bunu da soranlar vardı. Mesela bana diyenler var bulaşık makine parlatıcısını fısfısa koy diye. Şimdi ben öyle o şekilde denedim ama benim çocuklarım evde ve bu bulaşık makine parlatıcısını fısfısa koyduğunuz zaman inanılmaz derecede kokusu yayılıyor ve bu sefer tıkanmaya sebep oluyor. Yani ben onu o şekilde kullanamam. Ben onu öyle denedim. Duvarlarımı silerken dedim ki fısfıslayayım da yapayım ama inanılmaz derecede keskin oluyor kokusu. Onun için keskin olmaması için bu da sprey ya, böyle havada uçuşturuyor parlatıcının kokusunu. Yani her tarafa yayılmış oluyor. Onu da ne yaptım? Onu da önlemek için, çünkü ben duvarları yumuşatıcıyla da duvarlardaki lekeler, işte yağlar vesaire onlarla da çıkıyor. Bu makine parlatıcısıyla da çıkıyor, sirkeyle de çıkıyor. Yani duvarlarınızı bunlarla silebilirsiniz. Şimdi normal mesela yağlı boya olanlar dediklerimi yapabilirsiniz.
Normal boya olanlar, hani yağlı boya olmayıp daha farklı hani boyalar oluyor ya. Onu sadece böyle küçük bir yerde deneyip beyaz sirke büyük ihtimalle bir şey yapmaz. Onu o şekilde deneyebilirsiniz. Boyalarınız bakın. Çünkü o tırtık tırtık oluyor duvarlar. Hani böyle saten olmuyor. Oraları silerken belki boyaları silerken çıkartabilirsiniz. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi buna ben buraları silmiştim. Deneme aşamasında da silmiştim. Ama sağ olsun benim bücürlerim. Şu antrenin dili olsa da konuşsa. Aman sağlıklı olsunlar ki yeter ki batırsınlar. Şimdi burayı sağ olsun oğlum gene bir şeyler yapmış. El izleri kalmış duvarlarda. Şimdi onları göstereceğim size. Buralarda böyle hep el izleri var. Bu saten boyalar da öyle. Böyle dokunuyorsunuz, el izi kalıyor. İşte yağlı boyadır vesairedir. Yağlı ellerle dokunmuşlar. Bütün parmak izleri buralarda kalmış. Şimdi onu göstermeden önce şu su haznesine hemen daha önce şey sirke koymuştum. Yıkadım onu. Yerleri hala gayet iyi bir şekilde siliyor. Onu da açık açık söyleyebilirim. Su koymadan, su koyarsanız parlatıcının etkisini bitirmiş oluyorsunuz. Su koymayacaksınız. Şimdi duvarlara yetecek kadar parlatıcı ekleyeceğim. Şimdi ben size şu kısmı deneyeceğim. Bir de şu yan taraftaki kısmı deneyeceğim hızlıca bir şekilde. Hava o kadar sıcak ki buharlaşmak istemiyorum burada. Kapağı açık kalmış. Olsun, yeri de sileriz. Ne yapalım? Şöyle şu kadar bir parlatıcıyı koyduk. Kokusunu engellemek için, keskin olmasın diye. Çünkü çocuklar burada ve camlardan dolayı şimdi bütün koku bütün eve yayılır. Çok az yumuşatıcı koyacağım ki bunun kokusunu önlesin diye. Markası fark etmiyor. Onu göstermeyeceğim. Gösterince çünkü yumuşatıcı reklamı yapıyor oluyorum da göstermeyeceğim. Bu da parlatıcı da beyaz olacak. En uygun fiyatlılardan. Pahalı değil. Pahalı olanlar mavi. Mavi yapar. Bütün duvarlarınız mavi olur. Şimdi çok az bakın. Ne diyeyim size? Bir çorba kaşığı kadar yumuşatıcı. Şu an parlatıcı kokusunu biraz daha bastırdı. Şimdi şunu şöyle karıştıralım. Böyle spreyli olmayıp normal spreysiz moplarla da mesela ne yapabilirsiniz? Uçları onların da çıkıyor. Böyle bir karışım hazırlayıp. Ben genelde ne yapıyorum? Mesela bu mopu almadan önce duvarlarımı nasıl siliyordum? Leğende böyle bir karışım hazırlıyordum. Fırça, normal hani araba yıkama fırçaları oluyor ya. Ona batırıp bütün duvarlara, üst kısımlara mesela o şekilde yapıyordum. Daha sonra da üstten geçebiliyorsanız üstten geçiyorsunuz. Ya da fırçanın ucuna bezi bağlıyorum. O şekilde duvarları siliyorum. Yani bu karışımla. Bu karışımın Böyle az olması benim için şu an daha bir dezavantaj olacak. Çünkü mopun ucunu daha çok kaldırmam gerekecek. Tam doldurursanız daha rahat bir şekilde mopun sıkmasını sağlayabilirsiniz. Ama ben şu an sadece işte şu ve şuradaki duvarı yapacağım için çok fazla karışım hazırlamadım. Sonradan mesela çöpe gitmesin diye. Ama bütün duvarlarınızı silecekseniz böyle bir kabın içine bütün karışımı hazırlayıp zaten çoğunu kullanmış oluyorsunuz. Şunu şuraya takalım ve ilk önce duvarı göstereyim. Sonra da kuruduktan sonra da sonucu göstereceğim size ki bir duvarın haline bakın derim. Bakın duvarın güzelliğini göstereyim. Şurada bir el izi. Ne kadar güzel. Ondan sonra şurada siyah siyah böyle çizilme izleri. Bu parlatıcı bunları da çıkartıyor. Daha önce de göstermiştim. Bakın burada. Eğer ki mopla bunları yapamazsanız süngerin ucuna çok hafif parlatıcı dökün. Şuradaki kararmaları çıkartacak. Şuralarda tabii görebiliyorsanız şöyle hep buralarda hani dokunuyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Bakın el izi nasıl kalıyor. Yani elleriniz işte böyle nemli olduğu zaman veyahut da işte elinizde bir şey var. Bakın böyle buraya tutun, el izi kalıyor. Çok güzel duvarlar. Şurada da bir iz var. Her şekilde bir el izi kalıyor duvarda. Şimdi buraları bir silelim. Şu tarafta var mı? Bakın şuralarda da var. Bakalım buraları güzelce bir silelim. Mopumuzu aldık. Şimdi mopu şöyle kendi su fışkıracak şekilde bunu tuttum. Az koyanlar için söylüyorum. Tam dolduranlar şu şekilde de sıkıyor. Mesela şöyle sıkıyorum buralara. Bakın buralardan şu an akıyor. Biraz sıkalım. Daha sonra zaten her tarafı sıktığınız zaman ıslanıyor. Ben sadece hani bu mopla yapılabiliyor mu diye size gösteriyorum. Ama gayet de yapılıyor. Yani şuraları falan şöyle yaptığınız zaman sıkıyor zaten. Buraları da sıkıyor. Buraları da sıkıyor. Alerjisi olanlar böyle işte parlatıcı kokusu fısfıs da çok oluyor. Haberiniz olsun. Sirkeyle yapabilirsiniz. Sirke kokusu da böyle şey olduğu zaman keskinlik yapar.
Bütün duvar ıslandı. Yani bütün duvarı sildim. El izlerini çıkarttı. Kuruduktan sonra tekrar bakacağım şu an çünkü her tarafı eşit gözüküyor. Yani el izleri gözükmüyor. Şu siyah çizgileri dediğim gibi şimdi bir sünger alacağım. Çok hafif şu siyah çizgilere parlatıcı koyacağım. Siyah çizgileri de çıkarttık. Alacalı bulacalı olmasın. Şöyle mopla tekrar üstten yapayım. Şurayı da hızlıca yapacağım. Yerler çok hafif ıslanıyor. Halıya kadar ıslaklık gelmemiş. Yani sadece taşlara kadar ıslaklık vermiş. Haberiniz olsun, böyle aralarda şu kadar boşluk varsa halı üstüne karışım gelmiyor. Burada da el izleri var. İlk önce şöyle sıkıyorum. Şurada da çok hafif bir siyahlık var. Vurma. Şimdi duvarlar iyice kurusun. Zaten sıcaktan hemen kururlar. Bu yormuyor ama sizi sıcak yoruyor. Yani hareket ettirmek ve silmek çok basit aslında bununla. Altı da şöyle şu durumda. Normal bir nemlilikte. Çok da ıslak değil. Su nerede ne kadar kalmış böyle göstereceğim. Çok az kalmış. Gördüğünüz gibi yani şu kadar bir şey yapmıştım. Şu iki duvarı, bir buçuk duvarı hatta anca yetti. Yani tam olursa gayet rahat doldur boşalt, yani yapmadan direkt olarak silebilirsiniz. Bir kurusun, sonra size sonucu göstereyim. Ben de biraz hava alayım. Bakın sonucu göstereyim. Buralarda siyah siyah lekeler, çikolata izleri. Bu ilk gösterdiğim yer. Şu taraftan beyaz ışık geliyor. Biraz böyle renk farklılığı oluyor ama beyaz ışıktan dolayı oluyor. Bir de benim duvarlarım simli. Bunlar sim izi. Şu gördüğünüz. Sağ olsun böyle neden simli yapmışlarsa. Siyah siyah gördüğünüz minik minik şeyler sim. Şöyle sonucumuzu gösterelim. Şuralarda izler vardı. Hiçbir şey kalmadı. Üstleri de göstereyim. Işığı da tam ayarlamaya çalışıyorum ama şöyle de göstereyim. Yani nereden alayım? Şöyle. Diğer tarafı da gösterelim. Şurası da diğer kısım.
Şuralarda şu şekilde. Buralarda da el izleri falan vardı. Şu kısımlarda da el izleri vardı. Hepsi gitti. Yani üstlere kadar sildim zaten. Şuralar bakın yakından yakından göstermeye çalışıyorum size ama simler burada belli oluyor. Şöyle gayet iyi bir şekilde silmiş olduk. <laughs> Böylece şu fısfıslı mopla duvar nasıl siliniyor onu göstermiş oldum size. Silebiliyor musunuz? Evet, silebiliyorsunuz. Eğer ki parlatıcı kokusu çok keskin geliyorsa, ben mesela yumuşatıcıyı çok az koydum içine. Yumuşatıcıyı parlatıcının keskinliğine göre arttırma yapabilirsiniz. Yani hiçbir şey yapmıyor duvarlara yumuşatıcı. Aynı şekilde yumuşatıcıyla da duvar sildiğiniz zaman böyle güzel kokmasına sebep olabilirsiniz. Bu arada çamaşır suyuyla duvarlarınızı silmeyin. Ben onu daha öncelerde çok fazla yapıyordum. Rutubet çok fazla olduğu zaman bana bir öneri geldi boya ustası tarafından. Çamaşır suyuyla duvarlarınızı silerseniz daha sonra boya yapıldığı zaman çamaşır suyu boya almasını engelliyormuş. Haberiniz olmuş olsun. Yani tamam, çamaşır suyu çok güzel o küfleri, işte rutubeti falan alıyor ama sonrasını da düşünmek gerekiyor. Öyle bir bilgi var. Yani bilmiyorum çamaşır suyu öyle bir etki veriyor mu? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama öyle bir şey söylenilmişti. Oradan biliyorum. Duvarları sildik. Gösterebildiğim kadarıyla size gösterdim. Şu beyaz ışık biraz böyle dalgalanmalı gibi gösteriyor ama dalgalanmalı gibi değil. Zaten dalgalanmalı gibi olsa ben onu size söylerim. Şimdi burası biraz daha kuytu kalıyor. Yani ışıklarla falan aydınlatmaya çalışıyorum ama salonda falan sildiğim zaman hiç böyle böyle dalgalanma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Dediğim gibi böyle mopun ucunu isterseniz ıslatın. Yani bu fıs fıs ıslatıyor zaten ama ayrıca ıslatıp o şekilde de denedim. Öyle de oldu. Üstleri falan sıkamıyorsanız o fıs fısı oraları da mesela en son o şekilde yapabilirsiniz. Ya da fıs fıslı mop yoksa diğer türlü yapabilirsiniz. Ya da fırçayla yapabilirsiniz daha önce söylediğim gibi. Ya da isterseniz elle silebilirsiniz. Ama bu karışımı mesela yaptığınız zaman, duvarlarınızı sildiğiniz zaman gayet iyi bir şekilde siyah lekeleri süngerle yapmak zorunda kaldım. Çünkü mop çok fazla bastırırsanız ucunun kırılmasına sebep olursunuz. Ondan dolayı zorlamak istemedim. Zaten hava çok sıcak ve alanım çok dar. Yani bakın mopu hareket ettirebilmek için şu kısma hep değdi. Yani onu bastıramadım şuralarda. Bastırsam belki o siyahlığı çıkartırdı ama zorlamak istemedim. Süngerle sadece ucundan şöyle hafifçe yaptık. Siyah lekeleri de çıkartmış olduk. Yani böyle çarpma izi oluyor ya, boyuyor. Kalem boyasını falan da bu bulaşık makine parlatıcısı çıkartıyor. Haberiniz olsun. Valla bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.